Bu parçada asıl anlatılmak istenen hangisidir? Tıptaki değişmeden, gelişmeden bahsedilmekte. Tıp teşhis ve tedaviye odaklandı diyor. Takıntılı ve yanlış yaklaşımından vazgeçip korunmanın, koruyucu yaklaşımın önemini yeniden fark etti diyor. Burada koruyucu yaklaşımın, koruyucu hekimliğin öneminden bahsediliyor. Bunun sağlıkta devrim olduğundan bahsediliyor. Sağlıklı yaşam kurallarının belirlenmesinden, Amerikalı bazı doktorların ses getiren çalışmalar yapmasından, yaşam tarzının değişikliğinin hastalığın tedavisini kolaylaştırmasından, geleneksel sağlık yaşam yaklaşımlarının değerinin tekrar anlaşılmasından bahsetmiyor. Aslında geleneksel sağlık yaklaşımlarının değerinin anlaşılmasından bahsediyor. Yani burada e, koruyucu yaklaşımın geleneksel yönünün anlaşıldığı ya da koruyucu yaklaşımla irtibat olan her şeyin öne çıkarıldığı dile getirildiği için koruyucu yaklaşım vurgulanmalıydı. Koruyucu halk hekimliği vurgulanmalıydı. Tıp alanında koruyucu hekimliğe dayanan yeni bir yaklaşım tarzının benimsenmesi üzerinde durulduğunu söyleyebiliriz. Yaşam tarzı tıbbi e, denen bir bu yeni ve bütüncül sağlık yaklaşımını ben gazetedeki köşemde gündemde tutmaya taşıyorum. Sağlıklı yaşamın önünü açan bu e, yaklaşım koruyucu yaklaşımdır diyor ve bu konuda bilgi veriyor. Doğru cevap C seçeneğidir.